Boya hata yok dediler değil mi abi? Abi evet, çamurluğumuz değişmiş. Bunların hepsi servis balı orijinal değişmiş abi. Kapımız değişmiş. Fakat burada kapı direğimizde olan boyayı ve işlemi abime söylememişler. Şöyle göstereyim. Bant izlerini oradaki TS firmalı ekspertiz firması görememiş Antep'teki. Doğru mu abi? Ayrıyeten bu kapımız da çıkma orijinal parçayla değişmiş. Birazdan zaten hasar kaydı sorgulamalarını da paylaşacağım. Boya hatalarını görüyoruz. Şöyle. Artı burada iç kısımda da boyamız var. Macun yoklama işlemimiz var. Onu da abimize söylemişler. Doğru mu abi?
Doğru.
Arkadaşlar bu işi biliyorsanız yapın. Bilmiyorsanız insanların kul hakkına girmeyin lütfen. Herkese hayırlı işler.